Kültürel Bakış programından herkese iyi günler efendim. Bugün Hıdrellez'i işleyeceğiz programımızda. Bu haftanın konusu Hıdrellez ve onun önemi olacak. Karşımda Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Halk Bilimi Doktora Öğrencisi Asiye Turan hanımefendi var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederim. Efendim öncelikle şöyle hani Hıdrellez'in biraz kökeninden başlamak istiyorum ben en önce. Hani seyircilerimiz bir genel anlamda bilgilenmesi amacıyla.
Hı hı.
Hıdrellez'in kökenine biraz inebilir miyiz?
Olur, elbette bahsedelim. Öncelikle Hıdrellez'in ne olduğundan bahsedelim. Biz Türk toplumu olarak bir bahar bayramı olarak kutluyoruz. Yılı ikiye bölen bir takvim dolayısıyla gerçekleşiyor. Hıdır günleri ve Kasım günleri olarak ikiye ayrılıyor bu halk takviminde. 6 Mayıs'tan 8 Kasım'a kadar geçen o 186 günlük dilimi biz Hıdır günleri diyoruz ve bu bize yaz mevsimini, geriye kalan kısım da Kasım günleriyle kış mevsimini ifade ediyor. Burada dünyanın Güneş burcuna girdiğini görüyoruz. Bu çok eski takvimlerdeki daha çok Nisan günlerine ama günümüz çağdaş takvimlerinde tam da 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan geceye, yani Hıdrellez gününe denk geliyor. İnsanlar burada baharın gelişini, o zorlu ve çok uzun geçen bir kış mevsiminden sonra toprağın tekrardan canlanıyor olmasını, ölen bitki örtüsünün tekrardan canlanarak bizim gibi toprağa bağlı toplumlarda tarımın yeniden canlanacak olması, buna bağlı olarak hayvancılığa, hele ki çok eski dönemlerde küreselleşme bu kadar yayılmamışken insanların hayatlarının tamamen bağlı olduğu toprağa canlanması, yeşermesi çok önemli.
Hı hı.
Hıdır ve İlyas kelimesinin nasıl oluştuğundan bahsedelim. Hızır ve İlyas kelimelerinin birleşiminden kullanılarak günümüze Hıdır ve İlyas şeklinde gelmesiyle oluştuğunu söyleyebiliriz. Buna ait birçok inanma ve inanış var. Türk toplumunda bazı kesimlerin bunu daha dini boyutuyla değerlendirdiğini, bazı kesimlerinde ta Orta Asya'dan günümüze getirerek daha böyle bahar, ritüel, tören şeklinde, bir gelenek şeklinde kutladıklarını görüyoruz.
Hı hı.
İslami boyutuyla ilgili şunları söyleyebiliriz. Kur'an'da İlyas Kesin bir şekilde zikrediliyor.
Hı hı.
Hazreti İlyas diye geçiyor. İlyas peygamber var. Ama Hızır net bir şekilde zikredilmiyor. Yani biz Kur'an-ı Kerim'de Hızır kelimesini görmüyoruz. Fakat Kehf suresinin 60. ve 82. ayetleri arasında bir durumdan bahsediliyor ve orada geçen salih kulun Hızır olduğundan bahsediliyor.
Hı hı.
Bunu biz tefsir kitaplarında ve ilim alimleri tarafından yorumlandığını ve bazı hadislerde de böyle geçtiğini görüyoruz.
Hı hı.
Tasavvufta da bir yeri var Hızır'ın tabii ki. Orada da evliyalarla ilgili söylenceler var ve yine işte çok felaketli ve güç durumlarda insanlara yardım ettiğine dair, insanları belli bir makamdan diğer makama taşıyan yine Tanrı katında makbul bir kişi olarak görüyoruz.
Evet.
Onun haricinde de yine destanlarda geçen hali var. Gılgamış destanındaki Hasistra'nın günümüze Hızır olarak geldiği inancı var. Onun dışında İskendername'de geçen Glaukos masalında yeşil anlamına gelişiyle Arapçaya ve sonrasında Türk toplumuna bizlere yerleşmesi durumu var.
Evet.
Hı hı.
Bu şekilde. Biz de Hıdrellez'i açıkçası toplumumuza, yani halkımıza bir sormak istedik. Hani bu konuda ne kadar bilgililer, yanlış bilinen şeyler de oluyor çünkü, kafa karıştırıcı şeyler.
Evet.
Bununla ilgili bir VTR'miz olacak. Evet, şu anda rejimiz hazırsa VTR'yi yollayacağız şimdi. Evet.
Yolun boyunda çiçek beyaz, umut verir bize ilk yaz, umut verir bize ilk yaz. Bu ay gör ki yaklaştı, o çiçeciklerin benizi, bizim adımların izi, bizim adımların izi, Hederle sarkalan bizi.
Efendim, Hıdrellez hakkında kısa bir VTR'mizi izledik. Kısa bir bilgi aldık daha doğrusu. Şimdi merak ettiğimiz şu, toplumumuzda merak ettiğimiz, nasıl kutlanır Hıdrellez? Farklı farklı kutlanma şekilleri oluyor bildiğimiz gibi.
Evet.
Kısaca bahseder misiniz?
Tabii. Önce kutlama yerlerinden bahsedelim. Hıdırellez her yerde kutlanan bir şey değil. Çünkü insanların bir araya geldikleri, yardımlaştıkları, Bir şeyleri paylaştıkları, daha doğrusu kültürlerini paylaştıkları, geçmişten günümüze atalarımızdan bize miras kalan şeyleri paylaştığımız bir tören şeklinde kutlanıyor. İnsanlar bunu yapmak için aileleriyle toplanarak işte o mesire alanları dediğimiz çimenlik, çayırlık yerlere gidiyorlar ya da bir göl kenarı, bir akarsuyun kenarını tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bunlar da yine bizim çok eskiden getirdiğimiz toplumumuza kült dediğimiz şeylerle alakalı. Akarsular, su bizim için çok önemli, toprak bizim için çok önemli. Nasıl kutlandığına geldiğimizde de inanmalar olduğunu görüyoruz. Belli ritüellerin gerçekleştirildiğini görüyoruz ve bazı yaptırımlarının olduğunu da biliyoruz. Mesela yapıldığında kötü şans getireceği ve zarar vereceği durumlar da var.
Olumlu olduğu kadar evet, olumsuz yanları da var değil mi?
Evet, olumlu olup umut ederek beklediğimiz şeyler olduğu kadar yaptığımızda cezalandırılacağımız şeyler olduğunu da düşünüyoruz. Önce inanmalardan bahsedelim ve TR'nizde de birçoğundan bahsedildi aslında. Kır çiçekleri toplanarak suyu içilir o günlerde ve insanların vücuduna şifa getirileceği düşünür. O suyla banyo yapıldığında bedenlerine, saçlarına şifalı olduğu düşünülür. İnsanlar Hıdrellez'den önce evlerini temizlerler. Çünkü Hızır'ın gelip evleri ziyaret edeceğine inanılır. O gün çok fazla ev işi yapmazlar, dikişler dikilmez, kapılar kilitlenmez. Bunların zarar getireceğine inanılır. Mesela çamaşır yıkanıp sıkılmaz. İnsanlar bunların sonrasında Hızır'la İlyas'ın birleştiği ana denk gelirse hayatlarındaki bir şeyi etkileyeceğine ve bir şeylerin düğümleneceğine inanıyorlar.
Çok enteresan bir şey aslında hani dışarıdan bakıldığında.
Evet, enteresan bir durum. Bununla ilgili çok efsane var. Özellikle kırsal kesimde yaşayan insanlarımızla yapılan araştırmalarda, yapılan röportajlarda ve projelerde böyle anlatılara çok rastlıyoruz biz halk bilimcileri olarak.
Hı hı.
İnanmalarda tekrardan insanlar ambarlarının, cüzdanlarının ya da işte evlerinin kapılarını, pencerelerini o gece bereket ve bolluk dolsun diye açık bırakıyorlar. Yapılan ritüellere gelecek olursak en bilineni yine VTR'nizde de rastladığımız gibi ateşten atlamak var. Hıdrellez dediğimiz zaman, Nevruz dediğimiz zaman bunlar tabiat bayramlarımız olarak geçiyor. Ateş üzerinden atlama var. Bu da yine bizim ateş kültümüzle alakalı. Çünkü ateşin nazardan, kötü ruhlardan koruduğuna inanıyoruz ve üzerinden atladığımızda bizi hastalıklardan koruduğuna, sağalttığına düşünüyoruz.
Nevruz'la. Nevruz dediniz. Onda da bir ilişkilendirilme olabiliyor mu?
Evet.
Yani mesela karıştırılmıyor mu?
Hıdrellez'le Nevruz'u ilişkilendirmek demeyelim ama Nevruz da yine Hıdrellez gibi baharın geldiğini kutladığımız, geçiş törenlerinden saydığımız bir kutlama.
Bölge olarak atıyorum mesela Hıdrellez hangi bölgelerde daha Bazı bölgede hiç neredeyse yapılmıyor bu gelenek.
Hı hı.
Atıyorum Doğu bölgesi, Batı.
Evet, kutlama bölgelerini şöyle değerlendirebiliriz. Biz Hıdrellez'i sadece Türk toplumu ve Türkiye olarak değil, Türk dünyasının tamamında, dünyanın da genelinde kutluyoruz. Çünkü bu insanlar için çok önemli bir bayram. Bahar yeryüzünde her yere geliyor. Farklı dönemler, farklı tarihler, farklı isimler olsa da baharın gelişini her toplum kutluyor.
Hı hı.
Türkiye'de şöyle farklılıklar olduğunu görüyoruz. Yöreden yöreye bazı varyantlaşmaların olduğunu görüyoruz. Fakat genelde yapılan ritüellerin motifleri var, ana motifleri var. Bunun dışına çıkmıyoruz. Gül ağacı dediğimiz şey, dibine dileğini dileyip ya da resmini çizerek gömdüğümüz şey Türkiye'nin hemen hemen her yerinde gül ağacıyla yapılır.
Hı hı.
Ama Trakya tarafında, Edirne taraflarında daha yoğun kutlandığını biliyoruz.
Evet.
Mesela Edirne'de Hıdrellez şenlikleri var.
Hı hı.
Son yıllarda da Ankara'da Hamamönü şenlikleri var. Bunların çalışmaları da yapılmış. Üniversite ve belediyelerin bir araya gelmesiyle birlikte çadırlar kuruluyor. Bir tarafta masal çadırları, bir tarafta orta oyunu, Karagöz ve Hacivat oyunlarının yapıldığını, toplu yemeklerin pişirildiğini görüyoruz.
Hı hı. Yani belli derecede ciddiye alınıyor aslında Türkiye'de bu mevzu.
Evet, evet. Hı hı.
Yani şöyle mesela sosyal medyada gördüğümüze göre sosyal medyada artık herkes bunu bir akım haline getirdi. Hani gül ağacı dikenler oluyor, dilek dileyenler, hatta bunu ironi şeklinde yapanlar da var.
Evet. Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce artık ciddiyeti biraz aştı mı yoksa hani bir eğlence amaçlı mı?
Aslında ciddiyeti aştığını düşünmüyorum.
Amacını taştı mı yani?
Amacını da aşmış değil. Fakat kitle iletişim araçlarının hayatımıza çok fazla girmesi, küreselleşme dediğimiz şey, kırdan kente göçün çok hızlı, önü alınmaz bir şekilde ilerlemesi, bunların hepsi bir etken. Kültür ortam değiştiriyor. Mesela biz sözlü kültürden yazılı kültüre, sonrasında elektronik dediğimiz ortama taştık. Haliyle kültür çok yaşayan bir durumdur, tıpkı dil gibi. O yüzden bunun da dijital ortama geçtiğini görüyoruz. Gençler, akranlarımız, genç arkadaşlarımız bunu kutlarken elbette sosyal medyalarını kullanıyorlar. Hem daha çok kişiye duyurulmuş oluyor, hem daha ortak paylaşımlar yapmak adına olumlu yönleri olarak böyle değerlendirebiliriz bence, bir sakıncası yok.
Evet. Hı hı. Evet, ben biraz araştırma yaptığımda şöyle bir şeye rastladım. Hani gece tuz yiyip yatıyorlar.
Hı hı.
Susuz bir şekilde hiç kimseyle görüşmüyorlar. Ondan sonra sevdiğini görüyorlar mı? Evleneceği kişiyi falan görüyorlar.
Evet.
Sizce bunlar Hıdrellez'in tam olarak içinde olan şeyler mi? Yoksa halkın biraz daha bunu hani laubalileştirmesinden mi? Hani nasıl değerlendiriyorsunuz bu konu?
Hı hı. Şöyle değerlendirebiliriz. Baharın gelişiyle birlikte insanların bazı umutları oluyor ve bu dileklerini dilerken bazı beklentileri oluyor. Bunları da ritüel şeklinde yapıyoruz demiştik. İnsan o şöyle oluyor, çok tuzlu bir hamur hazırlanıyor.
İnsanlar bunu yiyorlar ve hiç su içmeden, hiç kimseyle konuşmadan uykuya yatılıyor.
Evet.
Rüyanızda size kim su getirirse onunla evleneceğiniz, zaten bunu bekar kızlara ve bekar erkeklere yapıyorlar bildiğim kadarıyla. İşte bu dediğim gibi bir beklentiden ötürü bir şey. Çünkü ne kadar sistematik olarak değiştiğini görsek de hani gülün ağacına resmini çizip işte çok güzel bir arabanın, çok güzel bir evin, çok güzel bir işin resmini çizip gömdüğümüzde de onun olmasını bekliyoruz. Onun olacağına inanıyoruz. Hayatımıza onu dahil etmeye çalışıyoruz. Bahsettiğiniz hamur mevzusunda da aynı şey geçerli. İşte bir şeyi gömmekte de aynı şey geçerli. Ateşin üstünden atlarken yaptığımız şey de aynı.
Evet.
Bazı şeylerin umudunu taşımak.
Evet, çok Nevruz'la karıştırılıyor zaten, özellikle mesela araştırma yapıldığımızda veya topluma da sorduğumuzda hani diyorlar ki biz bunu kutlamıyoruz ya, bunları işte belli bir bölge kutluyor, biz farklı şeyler kutluyoruz ya, batıya göre doğuya göre değişiyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Özellikle burada çok Nevruz mu hani Hıdrellez mi? Onda dediğiniz gibi ikisi de bir bahar, baharın geldiğine dair bir işaret olan bayramlar.
Evet, bahar.
Peki bu haftaya özel özgü yemekler var mıdır? Mesela tatlılar olsun,
Şöyle bir çalışma dikkatimi çekmişti. Hıdrellez pilavı diye bir pilav yapılıyor. Kuzu etiyle birlikte pişirildiğini biliyoruz. Kuzu etinin de şöyle bir önemi var. İnançta Hızır'ın bastığı yerlerde yetişen kuzu etinin tüketildiğinde insanlara hayatlarının sonuna kadar çok büyük bir şifa getirdiği inancı var. Dolayısıyla pilav da yine hem bulgurla hem pirinçle buğday menşeli bir şey olduğu için bizde bereketi temsil eden tahıllardan bir tanesi. İnsanlar dediğim gibi şu zemine dayandırarak, Türk toplumunda da yemek kültürü çok önemlidir. Sofra düzeni, sofra adabı çok önemlidir. Bir araya gelmek, paylaşmak ama asıl olarak da kimsenin aç bırakılmaması. Herkesin aynı sofrayı paylaşıp o gün kimsenin aç kalmadan, herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan birlikte zaman geçirmeleriyle yapılan bir şey. Bunun haricinde dediğim gibi yöre yöre değişkenlikler var. Sütlaçların pişirildiğini, haşıl denilen yemeğin evet yapıldığını biliyoruz.
haşıl.
Onun dışında yine böyle bereketi temsil edilen bulgurun, nohutun, böyle baklagillerin kaynatılarak toplu yemekler yapıldığını, mesire alanlarında dağıtıldığını, yine köy ve kır taraflarında, kırsal alanlarda insanların etli pilav pişirerek birbirlerine dağıttıklarını veya köy meydanlarında, köy odaları dediğimiz, köy evleri dediğimiz yerlerde toplanarak birlikte yemek yediklerini biliyoruz.
Yani fakir ve yoksullara da evet. Hı hı. Aslında bir hani bayramın amacı da toplumu birleştirmek, her köşesinden bir insanı böyle bir arada tutmak.
Evet, evet.
Asıl amaç da bu zaten değil mi bayramlarımızın da?
Efendim çok teşekkür ediyorum. Toplumumuzu bu alanda hani yanlış bilinen şeyleri de düzelttiğimizi düşünüyorum artık belli yerde. Çünkü artık herkesin dilinde bu Hıdırellez mevzusu. Umarız faydalı bilgiler vermişizdir halkımıza. Efendim bugünkü Kültürel Bakış programında sonuna geldik. Hıdrellez'i işledik bugün Asiye Turan hocamızla birlikte. Kendisine tekrardan teşekkürlerimizi iletiyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir sonraki hafta, bir sonraki bölümümüzde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.